Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber panik oynuyoruz arkadaşlar. Oyuna giriyorum. Oyuncu modunu seçiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada panik nasıl bir şey onu da anlatayım. Panik yani bir oyun süpürge, hatta pa- panik süpürgenin bir ismi. O da tabii ki de büyük bir süpürge arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar o mağazayı böyle süpürüyor, sonra çıldırıyor falan. Mağaza, mağaza dedim market, market kapanıyor. Ondan sonra oradan kaçmaya çalışıyoruz. Çeşitli yerler var. Oradan görevlerimizi alıp onları yapmaya çalışıyoruz. Bakın burası market arkadaşlar. Ee, uzun bir şeyler çıkıyor. Hatta size paniği gösterebilirsem göstereceğim ama uzaktan göstereceğim.
Attention shoppers.
Kilitlendik yazıyor hatta.
Walmart is now closed.
Bu da bayağı <laughs> ses çıkıyor arkadaşlar. Çok yüksek de istemiyorum ben. Paniği görürsek direkt kaçacağız burada arkadaşlar. Çünkü panik yani bizi yakalıyor ve bir canımızı götürüyor. Normalde üç canımız var. Birbirimize de vurabiliyoruz oyunda. Evet arkadaşlar, burada kapıların yerlerini gösteriyor. Evet arkadaşlar, yanında çıktı mesela, bunları arıyorum şu an. Hepsi sanırım şey. Aha, panik orada arkadaşlar, gördünüz paniği. Hatta arkasından <laughs> gördünüz. Ama olsun. Bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar panik gelmiş yanıma, görmedim ya. Neyse bir şey olmaz. Ölürsem belki ikinci bölümü getirebiliriz. Bu birinci olur. Burada panik şey vurduğunda kaçabilmek için bize hız veriyor. Ya arkadaşlar ben kesin öleceğim ya. Kesin üç bölümde bitiririm ben bunu. Ama oradan çıkması gerekiyor. Orada işim var benim. Arkadaşlar burada şu sanırım şu, şu reyonda değil. Başka bir reyonda. Burada arkamda kesin. Kesin arkamda. Şunu alabilirsem şunu alsam. Ha, oymuş. <laughs> Benim aldığım zaten oymuş arkadaşlar. Ya süt başka bir yerde. Burada değil diye biliyorum. Yok, o değilmiş arkadaşlar. Bu da bütün hepsi birbirine yani malzemeler bazıları <laughs> birbirine benziyor. Burada sesim yok. Ay sanırım arkadaşlar oraya ya. Hep orada. Bu ne? Arkadaşlar burada sanırım görev yok. Evet, tavuğu alsak iyi olur. Süt almayacağım. Şu pizza, yani süte bakmam gerekiyor. Şurada. Burada arkadaşlar arkamızdaki çantada paniğin nerede olduğunu, yani yakın mıyız uzak mıyız olduğunu gösteriyor. Panik mesela şu an buralarda.
Uzaklaştım arkadaşlar. İyi bence. Bütün malzemeleri bulduğumuzda arkadaşlar <clears throat> nereden görev yerini aldıysak oraya gidiyoruz tekrardan. Tap tuşuna, yani tap dediğim şu şey balınca dokunuyoruz, yani basılı tutuyoruz ki görevlerimiz gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci göreve. Bu arada tehlike üç dedi de sanırım üçüncü göreve yaklaşıyoruz demek oluyor. Sabun şey. Ee, arkadaşlar ilk baştakinin ismini bilmiyorum. Bilmiyorum, bence domates benzemiyor. Abim, aha Dudu. Dudu. Aha Dudu. Mükemmel esprimle ben. Şimdi arkadaşlar sabun bir de şöyle saçma sapan bir şey bulmaya çalışıyorum. Burada mış, mıştintiş, mışletintiş ne olduğunu bilmiyorum. Mışletiş oldu yalnız ismi ya. Arkadaşlar ee, ya nerede sabunu bulamıyorum şu an. Arkadaşlar gerçekten bu arada sabunu bulamıyorum. Allah Allah arkadaşlar. Ya sabun nerede? Çıldıracağım şimdi. Yanlar yenilense göreceğim de yenilenmiyor. Yine herkes sabunu bulmaya mı çıktı ya? Neyse şuradan alacaklarımı alayım bari. Sanırım şu en sondaki süt kabına benzer bir şey alacaktım. Ha, yoğurtmuş bu arkadaşlar. Ama benzemiyor ki. Değil mi arkadaşlar? Sadece sabun kaldı. Sabun da paniğin oldu geldi. Evet. Bu da çok kötü bir şey biliyor musunuz? Yok, burada da varmış. Burada şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ee, mıknatısın. Bize hafiften yerlerini de gösteriyor. İkinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki birinci diyecektim de birinci zaten olmuş birisi. Şu an son görevimi arıyorum. Ama o nerede? Bir saniye arkadaşlar. Mıknatıs. Aa, panik nerede? Oradaymış. Panikten uzaklaşmaya çalışıyorum. Hem de görevi arıyorum. Şu yavaşlatıyor arkadaşlar. Yavaşlatıyor. Bu da kötü bir şey yani. Ha, buradaymış arkadaşlar. Şunu alıp kaçarsam görevleri görmüş olurum. Et. Et, kesinlikle et. Tuvalet kağıdı ve karpuz.
Tuvalet kağıdını şuralardan buluruz. Karpuz şurayanda. Hmm, ama ha, tamam. Tuvalet kağıdını arıyorum. Şurada mıknatıs şey var, onu anlamadım. Buldum. Ay arkadaşlar panik var. Arkamda panik var. Panik oluyorum şu an. Şu an çok mu panik oluyorum. Neredeydi arkadaşlar? Arkamda olduğu için görevleri koyamayacağım. Yani eşyaları koyamayacağım. O yüzden bunu araştırmam gerek. Ayrıca gitmiyor arkamdan da. Çocuğa gitse ha tamam, ama o da benim nereye gidiyor? Orada panik sanırım. Panik orada mısın? Panik oğlum bak şu an. Panik oğlum gelme yanıma. Geliyor değil mi? Kesin bir canım gidecek. Allah! Korktum arkadaşlar. Şimdi üçüncü olacağım arkadaşlar. İkinci olamayacağım. Ya da dördüncü olacağım bilmiyorum. Belki benden önce başka birisi gider. Şu an çıkış arıyorum ama yok. Ha buradaymış. Arkadaşlar. Çıkıyorum. Son kurabiyemi de alıyorum. altı dakika on beş saniyede kaçmışım arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. <laughs>